Çanakkale içinde. Karatay Büyük Sinan Fatma Dalan İlkokulu'nda on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Programı düzenlendi. Şiirler okundu, öğrencilerin Bir Destandır Çanakkale adlı resim sergisi gezildi. Çanakkale ruhunu yaşatmak için öğrencilere Mehmetçiğin bir öğünü olan üzüm hoşafı ve kuru ekmek ikram edildi. Okul Müdürü Arif Konakçı, Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen proje kapsamında birçok etkinliğin gerçekleştirildiğini anlattı.
Konya İl Milli Eğitim Müdürümüzün öncülüğünde bizim okul projesiyle birlikte yapmış olduğumuz Çanakkale programımız vardı. İçeride resim sergimiz var. İlçe çapında resim yarışması yaptık. Dereceye giren öğrencilerimizin ödüllerini verdik. Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca Bey'e teşekkür ediyoruz. Ee, şehitlerimiz Çanakkale kanını verdiler, canını verdiler. O zor şartlarda nasıl olduğunu biz anlamak için burada öğrencilerimize üzüm hoşafı ve ekmek dağıttık. İçeride de ayrıca Kızılay kan kampanyamız var. Toplam yüz elli kişi kan vereceğiz diyerek başvurdu. Sabah dokuzda akşam beş arasında kan kampanyamız da devam ediyor.